Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle O K X'in Telegram botunun nasıl yapıldığına bakacağız. Açıklama kısmında da linki bırakıyorum arkadaşlar. Telegram bot linkine tıklıyoruz. Tıkladığımızda bizi böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Şimdi bu botun genel amacı Bitcoin'in beş saniye sonraki fiyatı az mı yoksa çok mu olduğunu tahmin etmemize yarıyor. Moon dersek artacak, Doom dersek azalacak anlamına geliyor. Örnek veriyorum, hemen bir tane yapalım. Buna bastığımızda beş saniye geri sayıyor. Ve beş saniye sonunda evet kazanmışız. Hafif küçük bir artış olduğu için biz artacağını gösteren kısma tıkladığımızda arttığı için otomatik puan kazandık. Bir de aynı şekilde azalacak diyelim bakalım. Ve evet, yine kazandık. Çok küçük bir düşüş oldu ve bu şekilde biz kazandık. on tane hakkımız var. Her bir dakikada bir hakkımız geliyor. O süre beklerken uygulamanın diğer taraflarına da bakalım. Şurada rekorlarım var sağ üst tarafta. Ona tıkladığımızda üç tane denemem olmuş ve üçünde de win almışım. Kazanmışım yani arkadaşlar. Ardından sol tarafta müziğimiz zaten kapalı. üç noktaya bastığımızda buradan bir hata olduğunda sayfayı yenileyebiliyoruz ya da paylaşabiliyoruz aynı şekilde. Onun haricinde aşağıda lider tablosu var. Ortada test kısmında arkadaşlar Daily Rewards, yani günlük ödüller ve Telegram bağla ve K Y C'yi tamamla ödülü var. Şimdi biz günlük ödülümüzü şu şekilde alalım. Üstüne tıkladıktan sonra check-in diyoruz. Ve evet, başarılı aldık günlük ödülümüzü. Ardından arkadaşlar upgrade'e basarak yükseltebiliriz. Örnek veriyorum, tanka bastım. Şu, şimdi güçlendir dedim. Boost now. Ve güçlendi arkadaşlar. İlk üç hakkımız sanırım free. Aynen. üçte iki kaldı. Bir daha güçlendirelim. üçte sıfır. iki kere tıklamış gibi kabul etti anladığım kadarıyla, bir hata oldu. Bunu yükselttiğimizde arkadaşlar beş yüz puanımız gidiyor. Level sıfırız. Ama artık tankımızı iki arttırmış oluyoruz. Hemen deneyelim. Ve başarılı, artık level biriz. Bir de arkadaşlar burada invite friends diyerek arkadaşlarınızı davet edip onlardan da küçük puanlar kazanabilirsiniz. Burada sürprizlere geldiğimizde ise sürprizler için uygunluğu doğrula diyor. Ki biz bunları yapmadığımız için, şuradaki adımları yapmadığımız için bunu doğrularsak doğrulayamayacak. O yüzden biz oyunumuza tekrar dönelim. Hem ek oyunun üst tarafları hem de alt tarafları bu şekilde arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.